Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri gece saatlerinde Anıtpark Kavşağı'nda sürücülere yönelik denetim gerçekleştirdi. Ekipler tarafından sürücülere emniyet kemeri kontrolü, sigorta, muayene ve alkol testi yapıldı. Sürücülerin kurallara uyduğu görüldü. Öte yandan polis ekipleri tarafından yaklaşan bayram öncesinde sürücülere hız yapmamaları, araç kullanırken telefon ile oynamamaları ve uzun yola çıkarken uykusuz çıkmamaları konusunda uyarılarda bulunuldu.
Çok iyi biliyorsunuz. Ben ehliyetinizi alayım.
Şöyle alkol kontrolümüzde.
Tabii.
Hafif göstereyim ben dinleyen kadar. Devam devam. Devam devam.
on dört.
Tamam. Teşekkür
İyi akşamlar beyefendi. Bir ehliyetinizi alalım. Teşekkür ederiz. Bu bayram münasebetiyle hem ikaz ediyoruz hem sorgulamamızı yapıyoruz. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Bu hız kurallarına uyarak kendimizin ve karşı tarafın can güvenliğini sağlamak açısından daha duyarlı olmanızı rica ediyoruz sizlerden.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı sağlık, hayırlı bayramlar.
Hayırlı akşamlar efendim.
Biliyorsunuz değil mi? Böyle bay, bay, bayramda biliyorsunuz. Uzun yola giderken dikkatli
Tarz uygulamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani gerekli mi? Hız yapıyor musunuz?
Gerekli. Ben hız yapıyorum da yani gene de gerekli ya.
E, dikkate alıyor musunuz emniyetin uyarılarını?
Abi ben çok aldığımı söyleyemeyeceğim yani. <laughs>
Bu bayram tedbirlerinde biliyorsunuz yollarımız kalabalık.
Bayram, evet.
E, kendi güven, can güvenliğinizle karşı tarafın can güvenliği konusunda daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Tek sesi verdiğinde bırakırsınız. Tamamdır.
Uygulamaları nasıl buluyorsunuz?
Doğru buluyorum.
E, ikazları dikkate alıyor musunuz? Emniyet kemerinizi de takmışsınız.